Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir doğum günü pastası yapacağız. Ben iki şeklinde yapacağım. Hep görüyordum kurabiyeden yapılıyor, kekten yapılıyor. Ben de bu sefer daha kolay, hiç fırında pişmeyecek, hatta kreması da pişmeyecek kedi dilinden bir pasta yapacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle bir kutu kremamı kabıma alıyorum. Evet. Bir pakette krem şanti ekliyorum. Şimdi güzelce köpük kıvamına gelene kadar hepsini çırpacağım. Evet, kıvamı böyle oldu. Şimdi içine pudra şekerini ekleyeceğim. üç yemek kaşığı dolusu kadar ekliyorum. Tadına bakıp sonra isterseniz biraz daha ekleme yapabilirsiniz. Şimdi güzelce çırpıyorum tekrardan. Evet, pudra şekerimi de güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine bir kutu iki yüz gram kaymak, tuzsuz kaymak ekleyeceğim. Şimdi bunu güzelce çırpayım. Evet, pastamızın kreması hazır. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım ve bir on beş yirmi dakika kadar soğuyacak, dinlenecek. Ee, biz de bu sırada kedi dilinden pastamızın şeklini hazırlayacağız. Evet, kremam dolapta soğuyor. Ben de kedi dillerimi hazırladım. Burada bir bardak kadar sütüm var. Burada da iki şeklini oluşturdum kedi dillerimden. Şimdi onları sütle ısıtıp tekrar dizeceğim tepsiye. İki kat yapacağım. Önce tabanını oluşturalım. Çok az ıslatıyorum, çok fazla değil. Çünkü hemen çekiyor ve çok yumuşuyorlar. Evet, kremamı sıkma torbasına aldım. Sıkma torbanız yoksa böyle buzdolabı poşette kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Ee, şimdi pastamın kenar kısımlarından tek tek böyle yavaş yavaş sıkmaya başlayacağım. Kremamızı tamamını sıktık. Şimdi süslemeye geçeceğim iç için. Damla çikolata ve ahududu kullanacağım. Şimdi süslüyorum.
Evet, süslemem bitti. Şimdi ikinci katıma geçeceğim. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Kedi dillerimi sütle ıslatıp dizeceğim. Üzerine de kremamı sıkacağım ve tekrar en üstüne süsleyeceğim. Ve sonra bekleyeceğiz. Evet, ikinci katımı da gayet güzel bir şekilde dizdim. Şimdi tekrar kremamı aldım. Ee, üzerlerine sıkacağım güzel bir şekilde. Evet, kremayla süslememiz bitti. Şimdi üzerine süslemeye geçeceğiz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz bu aşamada. Ben çikolata parçaları kullanacağım. Evet, kedi dili bisküvilerimi aldım. Üzerine yerleştiriyorum. Ve biraz da böyle fındıklı çikolatalar almıştım. Onlardan koyacağım. Ama önce kedilerimi yerleştireceğim. Evet, pastamız bitti. Güzelce süsledik. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz üzerini. Şimdi dolapta birazcık dinlendireceğim. Ondan sonra dilimleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, pastamız bir gece dolapta bekledi. Şimdi bugün çıkarttım. Kesip servis edeceğim. Hadi gelin birlikte bakalım. Deneyenlere afiyet olsun.